Şuraya bakın.
Oha çok iyi.
Oha!
Gelin beni takip edin. Oo, burada bir chest var. Bir dakika.
Abi ses var. Bakıyorum.
Oo, aslında
Aa bir ton altın var.
Abi.
Dört tane altın bloğu çıktı.
bugün Minecraft'ı bitiriyoruz ama biraz farklı şekilde. Bu mod sayesinde oyuna yeni yapılar ekleniyor. Mesela Nether'da End City veya normal dünyada Fortress. Ama videoyu geçmeden önce daha fazla için abone olmayı unutmayın. yüz bine gerçekten az kaldı. Neyse videoya geçelim. Tamamdır, direkt başlayabilirsiniz.
Ben koşmuyorum abi aç.
Okey, go. Bu sefer önce loot yapmayacağım ya da her neyse.
Tamam.
Loot.
Niye hiç kimse gemiye gitmiyor abi?
Evet evet ben de onu dedim ya işte. Ama bir şey bunda demir yok sanırım. Bu kötü şey.
Olsun.
Kötü tekne.
Kötü.
Kötü.
Batık diyemiyorum şunu, hep tekne diyorum ama tekne bu değil işte. Tekne başka bir şey. Neyse, odun. Hey.
Hey.
Şimdi herkes gelsin arkadaşlar, neredesiniz? Şimdi biraz keşif yapmamız lazım. Çünkü biliyorsunuz modun
He.
Amacımız zaten.
getirdiği özellikler var. O özellikleri keşfetmemiz gerekiyor. Gelin atlasın bir arkama, siz de gelin. Let's go.
E, savcının başı dönüyor mu yine?
İlk yemeğimiz şurada.
Sav-
İşte yolda gördüğümüz her yemeği alacağız bundan sonra.
Direkt
Hop.
Karşıda şey var, portal var, yürü.
Nerede? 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 Bir dakika. Oo, aynen aynen, gördüm gördüm gördüm.
E, loot'u alamayacağım için yarışmıyorum size.
<laughs> Ben yarışıyorum. Oo. <laughs> Adam chest'i kırdı direkt.
Abi ya. Tamam, oy veriyorum.
Burada burada lav, lav var burada.
Oo.
Benim abone sorunum düzelmezse
O ne?
Beyler Hobbit evi buldum. Şuraya gelin çabuk olun. Oha yalnız bak camdan aldım, yoksa fark etmeyecektim bir daha. Bunun yeri var mı?
Dal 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 dal.
Kır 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 kır.
Kır aynen, parçala parçala.
Kır kır yok et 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 yok et.
E, ev diye bir şey kalmadı. Her, her günkü gibi.
Crafting oğlum kır.
Mantarlarınızı bana atın arkadaşlar.
İnfle.
Evet.
Gel bir böyle.
Tamam, herkes gelsin teker teker. Peach al. Savcı gel sen de al.
Koşamıyorum.
Bana
Sas güveçleri yiyin.
Yusuf bir crafting table bıraksana.
bana bana tüy atsana tüy. Oha Yusuf şuna bak.
Aynen.
Oha.
Oha.
Dejavu oldum şu anda.
<laughs> Evet. Gel savcı, gidiyoruz.
Nereden gidiyoruz?
üç tane yün olan var mı? Çok acil.
Geliyorum.
Savcı var mı sende?
Var. Attım.
Tamam, herkes gelsin, yatakları yapıyorum.
Ben burayı dümdüz katlettim ya.
Şurayı ranza yapıyorum bir dakika.
İşte
Abi chat full başarım abi çok.
<laughs> Şuraya bak. <laughs> Oğlum çok güzel gözüküyor.
bir, e, nerede duracağız? Durduğumuz yerde fırın yapalım da ben şu etleri koyayım. Yani yirmi beş tane falan etim var.
Biraz daha... Oo! Cadı evi buldum arkadaşlar, hem de kara biyomda.
Neredesin?
Bir dakika, şunun kazanını alacağım. Bir de kedisi vardı. Kedisi kaçtı. Oo.
Şu an nerede?
Ben cadıya saldırıyorum. Oo, iki, iki vuruşta öldürdüm. Oha. Evet aynen, burayı da yağmalayın. Kır kır kır.
Kır kır kır.
Ben bulamadım.
Yok et yok et yok et.
Ben kayboldum.
Oo!
Oha ne bulduk?
Köy.
Köy bulduk.
Köy.
Hem de kara orman ağacı köyü ve bu köylüler neden bataklık biyomu köylüleri gibi? Şurasında mantar var. Kırmızı mantar var.
U, ben pumpkin pie buldum.
Bunlar şey sanırım, fakir.
Şuradaki bir şuradaki golemi bir indireyim.
Aga.
Burada o zaman şey yapalım, o pişireceklerimizi pişirelim.
Oo.
Ben de bir tane balkabağı Ben de balkabağı tartası buldum bir tane.
Üç tane zümrüt aldım.
Aa, burada iksirciyi buldum. Okey reis.
Pancar bir işe yarar mı?
Yer.
Yani yemek, her türlü yemeğe kapımız açık. O zaman gelin bir şey yapalım.
Sahile kadar yol yap.
Kurulalım bir yere. Direkt orada yemeklerimizi pişirelim. Çünkü bende mesela hiç
Sahil.
Aynen tamam.
yemek yok.
Ben yemekleri bıraktım buraya. Neyle pişireceğiz ama? Ha bende beş tane kömür var, iyi.
Gençler zümrüt olan var mı bir tane?
Bende üç tane var, gel al.
Arkanda.
Ne için?
Bir şey alacağım.
Ne alacaksın?
Oha adam yatıyor.
Zümrütler bana geldi.
Adam niye yatıyor burada? Bir dakika bu ne?
What? Bizde şu an havada gözüküyor.
Direkt. Bak videosunu çektim.
Öldüreyim.
Discord'dan da atıyorum sesini. Dur adam.
Sav sen zümrütle tavşan yahnisi mi, yahnisi mi alacaktın?
Evet.
Benim bunu videoya çekmem lazım.
Dur alayım. Al.
Bunları topla.
Her şeyi pişirdiniz mi bu arada? Benim çok az kaldı.
Bende yemek yok.
Dur gel.
Gel infren vereyim ben sana. Gel.
Al yedi tane de ben veriyorum.
Al ben de şunlardan vereyim.
Eyvallah.
Tamamdır, hadi gelin.
Niye?
Oğlum artık infrenin bizden daha çok yemeği var.
He, ye- Bir kalkan yapsaydık.
Aa aynen. Neyse yolda bir tane maden bulup demir kazalım.
Ben bende dört tane demir var. Bende dört tane demir var. Yapabilirim. Alın.
Artık kendimi koruyabileceğim.
Yusuf burada şey var.
Nerede şey var?
Aa şey var.
Şey.
Şey varsa tamam.
Bu zaten geldiğimiz yerde sanırım. Bakayım mı?
Yo değil.
Aa değilmiş. Yağmalayın çabuk yine. Aynı şekilde.
A!
Aa! Bunu yağmalamıyoruz arkadaşlar. Bu safe. Oha bu şey İgloar'daki şey sanırım.
Evet.
Aynen.
Aa.
Eğer oysa çok iyi. Of.
Ne çıktı?
Alt elime çıktı, bir dakika.
Gençler silverfish var, dön geri.
İksir var mı? İksir var mı?
Silverfish var, dön geri.
Lan lan.
Dur, hayır hayır bir dakika, öldürürüz. Öldüremeyiz, geri dönün.
Ya bunlar sınırsız he. Ölüyorum ben.
Yo, şey yapıyorlar ya. Bloklardan çıkıyorlar yani, bloklar da bitecek illa.
Aynen.
Zombi köylüyü çevirsek mi acaba?
Gerek yok, gerek. Ben bu evin kapısını alıyorum.
Oha Enderman var. Oha iki tane Enderman var.
Yerine bunu koyuyorum.
Kestim.
Tamamdır, gelin bir uyuyalım bence, yoksa sıkıntı olacak direkt.
Şurada bir şey var. Köy.
Oo.
O.
Farklı köy bu.
Bir şey diyeceğim. Meşe köyü zaten vardı. Meşe köyünün de farklı halini yapmışlar. Oha.
Yemek.
Saman balyalarını toplayalım.
Abi çok iyi yalnız. Bu normal köylerden o kadar farkı yok aslında ama konsept olarak güzel. Oğlum golem zıplıyor. Golemler zıplayamaz. O, şuraya bak. Buraya gelin, buraya gelin. Çabuk olun. Golem cidden zıplıyor. Ha tamam, durdu.
Sen neredesin?
Savcı golemi kodlamışsanız saldırtıyor.
Bu golem fizik kurallarına aykırı. Sadece sen öldün şu anda.
Lan ölüyorum, cidden ölüyorum. Yarım kalbim var.
<laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum? Aa burada şey var. Pancar var bir sürü, tamam. Cidden yirmi kalbim mi kaldı?
Ha. Evet.
Oyun seni koruyor demek ki. Bu bir işaret. Birbirimizi öldürmemiz gerekiyor. Bu evlerin içindeki chestlere bakın bu arada varsa eğer. Güzel şeyler çıkıyor çoğundan. Her neyse bitmiş. Hadi gidelim. Ve çöle geldik. Oo, adam clutch ya.
Hoş geldin.
Ben dünyanın en, en önemli itemini yaptım.
Oo. Biz de kasalım. Herkes kalsın biraz demir kendine.
Yalnız yani
İhtiyacımız olacak çünkü bir kazım balta en azından. Çok fazla kalmışız yalnız. Çok iyi.
Yusuf buradan spider sesi geliyor. Örümcek sesi geliyor. Gel.
C P mi olabilir diyorsun?
Çok fazla örümcek sesi var ama.
Oo. Evet. Evet ve ben tuzağa düştüm sanırım sadece.
Dur bir dakika.
Ee, arkadaşlar lütfen yardım edin.
Yusuf, Yusuf ben de tutarım.
Geliyorum.
Ah.
Bir dakika, nereden girdiniz oraya? Tepeden.
Aga doğmaya devam ediyor bunlar.
Sakın atlama atlama atlama.
Tamam. Su olsa su atardık. Su yok ki.
Aynen kılıç yarışı yapsanıza. Aa bende su var sanırım. Yok, kova varmış sadece. Bu arada bu manşet de e, oyunun getirdiği bir manşet.
Sadece
Çünkü kum taşı falan var. Şuraya bakın.
spamları kırayım mı?
Aynen aynen kır gitsin.
Tamam.
Tamamdır.
Kapım çalıyor benim. Geleceğim hemen.
Abi şuranın ilerisine doğru baksanıza. Bu konsept aşırı güzel
Oha bayağı bayağı.
Oo.
olmuş. Sanırım fazla bir şey yok ya. Yolumuzu kaybetmeden geri çıkalım buradan.
Burada bir yer varmış ama bomboş yani. Bir şey, olay yok.
Yalnız savcıyı dövüyorlar.
Başka.
Aa bu da normal şey var ya, Mineshaft'larda oluyor ya. Bomboş bir yer oluyor.
Hmm.
Ondandır büyük ihtimal.
Savcıyı dövdüler.
Bu arada ben, ben benim daha demire ihtiyacım yok. Bir dakika, son bir balta da yapayım. Ve evet abi mükemmel.
Abi ne?
Şunun
Oha çok iyi.
Bana baksana.
şunun görünüşüne bakın. Bunun en başından girelim, teker teker tüm odaları gezelim. Yoksa çok karışıklık oluyor.
Bana odunla taş verebilecek var mı? Taş kazma yapacağım da. Benimki kırılmaz.
Dur gel, bende bir sürü var, gel. Bir tane illager sesi duydum sanki.
Oha.
Bu beni korkuttu. Aa evet, bir tanesi burada.
Yukarıda ev, ev bakın. Ben kaçıyorum şu anda.
Ben bir tane adamı öldürdüm. İlk kattaki tüm odaları gezin. Girdiğiniz odaların e, önüne bir tane kırık taş koyun. Sav çık, sav çık. Tamamdır. Aa chest odası var burada.
Sandık odası. Evet, evet. Aa duvarları patlattım.
Tamamdır. İkide bir ım ım diyorlar. Çıldıracağım, şuraya bak. Çok fazla evoker sesi var. Birazdan üzerimize atlayacaklar böyle bir anda. Bu taraf bitti şu an, diğer yere gidelim.
Aa, kaç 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 dur.
Ben en bu arada.
Oo! Bu arada üç kişi mükemmel kesiyoruz abi. Çok iyiyiz. Savcı üst tarafı full lootlamış.
Bir saniye.
Oha.
Oo!
Hayır burada adam vardı.
Bir tane ölüm totemi buldu.
Bu arada.
Oho, çok iyi. Bir dakika, ben üst katı çıkmadan önce size bir şey göstermem lazım.
Ben bunun üst katına.
Çabuk buraya gelin. Bunun burasında gizli oda oluyor. Hadi bakalım ne çıkacak. Oo!
Ee, elmas kazması olan yoktur herhalde değil mi? Bunun içinde bir şey olması lazım.
Tamam kazalım abi, bir şey olmaz.
Altın kazma var bende, bir dakika. Altın kazmayı kazayım.
Chest'i açmak için üstünde kırmamız lazım değil mi?
Chest değil de başka bir şey varsa. Mesela elmas blok. Chest varsa üst tarafta kazarız. Sıkıntı yok. Oo!
Elmas, elmas yok alın.
Oha.
Demiştim.
Demir kazmam var, alıyorum.
Hadi lütfen. Ya envanterim doluymuş. Bana asla gelemezdi yani. O şey elmas kazma yaparız herkese. Nether'da çok şey, güzel olur yani. Aa burada burada burada.
Vex var, Vex var, Vex var.
Çabuk çabuk çabuk. Tamam, bir tane daha düştü.
Ben gelip onu aldım kaçtım abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oo nasıl da kaçıyor, şuna bak. Omir Evoker. Tamamdır.
Aa ölüyorum. Aa bir tane daha var.
Tamam tamam, bence artık e, burayı bırakmanın vakti geldi. Çabuk kaçın o yüzden.
Evet kaç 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 savcı kaç savcı kaç.
Camdan atlayarak M L C yapacağım. Aa, her neyse. Peach neredesin?
Ulaşın.
Sana bir şey vereceğim.
Geliyorum.
Bak aç mısın şu anda?
Onu yedirme bana ya.
Ben
Karnını doyurabilirsin bununla. Bu yemek.
Tamam hemen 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 karnımı doyuruyorum bununla.
Ben hemen bir saniye geliyorum. Bu sefer hızlı geleceğim.
Ah eyvah eyvah.
<laughs> Başka karnını doyurmak
Aa
Bir şey diyeceğim.
isteyen var mı?
Öldürür mü?
Yarım kalpte kalıyor bu arada, ölmüyor. Burada bir tane ben lava pool'u görmüştüm. Herkes gelsin, takip edin beni. Burada bir yerde vardı. Aa bak şurada, tamam.
Şey, biz niye su tutuyoruz ki abi?
Hadi gelin.
Nether'a gidiyoruz zaten.
E zaten e, portal yapmak için lazım sadece su.
Geçti. <chuckles> Burası biraz <chuckles>
İnşallah düzgün bir yer.
Bu arada bu arada aynı zamanda sakın ölmeyelim abi Nether'da.
Oha çok.
İşimizi kolay bir şekilde halledelim derken şuraya bakın.
Lütfen ya.
Acil. Direkt bir tane structure var şurada yukarıda.
Nereye? Oha.
O ne?
Tamam, oraya gideceğiz. İlk hedefimiz orası.
Tamam.
Gelin. Çok safe ilerlememiz gerekiyor arkadaşlar.
Sağ klik.
Aa, ber buraya gelin, çabuk olun. Fortress var burada. Koşun koşun koşun.
Bana blok blok.
Nereye gittin?
Tamam önce şurayı lootlayalım o zaman, ondan sonra oraya gidelim.
Aa don çıktı.
Gelin. Oo, intihar etti. Hadi bakalım biz şurayı bir lootlayalım da.
Aa Zoglin. Zoglin spawner'ı var.
Uf.
Oo, direkt kır, direkt kır, direkt kır.
Dikkat et, dikkat et, dikkat dikkat.
Abi de aynen aynen aynen, bu direkt beş kalp götürüyor. Bana da vurdu bir tane.
Kırdım.
Yusuf, Yusuf tuzağa bastın Yusuf.
Kırdım kırdım.
Biliyorum da
Burada Zog.
Oh.
kırdık hepsini. Sıkıntı yok. Oo.
Ee, altın çıktı.
Oha altınlara bakın. Altınlara bakın.
Oo, ganimet kılıç da var.
Hep benim olduğum yere bak.
Çok iyi. Savurma iki, keskinlik dört kılıç da buldum.
Ee,
Yusuf buraya bir bak. Bence.
Geliyorum bir dakika.
Oha! Ben
Chest bir bak.
Oha, dört tane kılıç var burada. Diğerinde ne var?
Yusuf diğerine bak.
Bence diğerine bak.
altın ayakkabı isteyen alsın.
Oho!
Buraya atıyorum.
Çok iyi. Abi bir dakika, ganimet üç de var e, şurada kılıç olarak.
Ben bende Sharpness dört da Ganimet üç var bu arada.
Bunları bulmamız aşırı iyi oldu yalnız.
Tamam gel buraya.
Abi ciddi misin? Nasıl gittin?
Oltayla niye çekiyorsun oğlum beni aşağı atlayınca?
Yanlışlıkla <laughs> çektim aşağı düştüm.
Gel reis. Bin şuraya. Aferin.
Sanırım benim, benim olduğum yerde var port.
O.
E, Bastion mı buldun sen? Yok hayır, Fortress. Oha tavuk var. Ne alaka?
Aa, ateş direnci iksiri buldum bir tane. Bir tane patlayıcı birisi daha güzel olur da hepimize basarız. Aa, Ender Pearl attı. Oo, üç tane attı.
Çok iyi.
Bende bir tane var.
Hiç kesiyorum abi. Proyum çünkü.
Oo, patlayıcı attı sanırım. Aynen patlayıcı attım. Mükemmel. Hadi bakayım.
Yusuf arkandayım,
Şu an
Tam daha var.
arkandayım. Gel. Burada spawner bu tarafta.
şu an etrafta insanlar sardı.
Tamamdır, gidelim.
Ee, sen kesme blaze'leri.
Efendim.
Looting güç var ya sende.
Bende de looting güç var o yüzden.
Bende on iki tane var şu an.
Savcı.
Oo, looting üçle iki tane düştü. Hiç düşmedi zannettim var ya, sövecektim.
Ben on üç tane
Aa, Enderman var orada bir tane. Tamamdır, ilk Ender Pearl'ümüz hazır olun arkadaşlar.
Looting'le.
Aynen lootingle alalım. Gel ilk baltayla kritik atayım o zaman. Bana doğarken sen öldürürsün.
Tamam, bende üç tane.
Bana hiç çıkmadı. beş tane Ender Pearl var ama benden. Ateş
P J
Ben o.
direncini basayım mı bir tane şimdi ya da neyse ya.
çok fena bu.
Ölmeyiz umarım.
Bence basma ya.
Ben
Ölmeyiz.
Toteminiz, totem olmayan var mı burada?
Ben.
Gel Peach.
Abi ben çok ölüyorum ama bak. Bana lazım oluyor. Yumruklasana şunu.
Biz eski Bedwars'lardınız.
Ah, burada bir şey var.
Adam üç deyince koydu.
Solda bir şey var Yusuf.
Ne var?
Solda bir şey var. Sol neresi? Şurası mı?
Aa şey var.
Koş.
Ee, balk balkonlu yer var. Neydi onun adı ya?
Piglin Outpost.
Yeah.
Saldırıyorlar mı peki abi?
Adamlar Hoglin'leri tutmuş, tutuyor orada.
Bence saldırmıyorlar da Brute vardır belki. Aga Brute varmış bu arada, haberiniz olsun.
Adam bir blokluk yerde düştü.
<laughs>
Ben Brute'u yaktım, sıkıntı yok. Brute'lar yanabiliyor abi. Fun fact.
Ee, arbalet buldum. Bir sürü et geldi buradan. Çok iyi. Altınları alsanıza şuna bir tanesine. Bana saldırıyor çünkü.
Oha. <laughs> Çok iyi.
Bir inflant kırma sakın, sana saldıracaklar.
Ee, ben o işi çözüyorum şu anda.
Ben vurmuyorum abi. Altlarına lav koydum.
O işi ben çözüyorum.
Ee, ticaret yapsaydık daha iyi olurdu sanki ama.
Şu an
A- Altta falan mekanları var mı bunların, daha chestleri falan?
Aynen.
ee, bilmiyorum.
Hoglin var şurada oğlum. Hoglin'i öldürmemiz lazım.
Yok yok, oyunu sal çünkü çok fazla yemek çıktı zaten. Bende ruh hızı var da şuradan gidelim eşit olmak için.
Bazaltı at.
Kız, o şurada büyük bir portal var.
Niye bir on altı beş?
Aynen gördüm.
Ben de şey olmuştu. Görünmez Piglin Brute çıkmıştı onu.
Aga be. Oh yes.
Ne aldın?
Obsidianleri aldım.
E niye bir de o tarafı <unintelligible>
O piramit bulduk. İm- Şey Peach tam da şeyin üzerine, lafın üzerine. Hadi bakalım.
Hadi gidip tuzağa düşelim.
Aynen öyle.
Ben düşmüştüm.
Koskocaman piramit var.
Kaç tane başarım almışız lan bu şeyden?
Altın çıktı. Bir de girdap iki güç üç çıktı. E, Örs kimde vardı?
Ben de var.
Ee, Influen'de var.
Örs'ü koysana be. Yayıma güç üç basacağım. Alın, kömür attım oraya. Tamamdır, yayım çok güçlü oldu. Hadi gidelim.
Ben şuraya bir...
Oha gördüm.
Ben göremedim hala.
Dur ben...
Lanet olsun siz.
Sol tarafta.
Abi
Abi bir
Berkan.
Abi
şey değil mi? Okçular var.
Mod meni mod menüsü çalışmıyor. O portalı ayarlayın.
Abi gördüm ben de. Oha çok iyi.
Çok iyi duruyor.
Blaze'ler var. Okçu, Wither Skeleton okçuları var. Elinde de büyülü yay var.
O.
Yeter bu kadar.
Ee, Blaze'e dikkat et.
Ö
Blaze'e dikkat et.
Ge gelsiniz ateş direncine basalım burada.
<chuckles>
Herkes gelsin.
Heh.
Ne yapıyoruz şu an?
Tamamdır, şimdi çıkalım.
Ha, ateş direnci.
Şuradaki yemekleri alalım.
Okey, hadi gidiyoruz.
Yemekleri alalım bence. Benim yok.
İçeri girdim.
Ben de geliyorum. Geldim.
Biliyorum, bizim Fortress'a gitmemize gerek yokmuş.
Aha, lava düşüyordum.
Aynen, aslında buradan ayarlayabilirmişiz. Aa,
Dream'de böyle
Lan.
Influent oraya doğru gitti. Ben diğer tarafa doğru gideceğim.
Ya
Şuradan yukarıya devam.
Hiç geç artık şuradan.
kim duruyor? Bu nasıl bir yol? Aa,
Aa tamamdır.
A-
Aa gelin gelin, burada iki tane gidilecek çok şey yer var. Çok şey yer var.
o yedi tane altın.
Aha.
Ama var ya, burası en beğendiğim structure şu ana kadar.
Aynen, bu en güzeli. Keşke dün buna gidebilseydik.
Ya bunların hepsi vanilla, vanilla'da var da sadece blokları değişik abi.
Çok tatlı duruyor bir de.
Ben de şu anda bir tane chest bulmaya gidiyorum.
Oha.
Umarım.
Blaze Rod çıktı sekiz tane.
Oha, hepsinden Blaze Rod çıkıyor herhalde. Oo, ben ikili chest buldum, çok güzel.
Bende şu an on dokuz tane var.
Ben ikili chest buldum. Oha! Acil yanıma gelmeniz lazım.
Ne çıktı?
<laughs> Oha!
Tamam geliyoruz.
Neredesin ki şu an?
Yukarıda.
Ee, bir yerdeyim ve Wither'lar beni tokatlıyor. Lütfen yardım et Influent, acil.
Aa, gördüm seni. Dur dur. Geliyorum.
Sakın ölmeyin, sakın ölmeyin, sakın. Ölme toteminizi elinizden bırakmayın. Oğlum çok iyi yalnız bunların lootları.
Evet.
Ölmüyorsunuz değil mi?
E, yok.
Hayır.
Şu an değil.
Şu anda beş tane netherite var bende. Gelin bölüşelim hep beraber.
Ee, nasıl ineceğim? Dur.
Yalnız bir yerde durup e, yemek pişirmeye çalışıyorum.
Abi oha! Oo, wow, wow, wow. Çok kötü oldu bu.
Abi benim botum kimde? Botum yok.
Bekleyin, ben ateşten iksir içiyorum.
Abi bekleyin.
Gelin gelin gelin.
Ben ölmeyeceğim. Siz öleceksiniz.
<laughs> Aynen bekleyin, ben ateşten içiyorum. Kendimi koruma altına aldım.
Savcı parkur yapıp gelmiş ya.
<laughs>
Evet, ben parkur yapıp geldim cidden.
<chuckles>
Gelin gelin, takip edin, direkt gidelim şuradan.
No no.
Bekleyin bekleyin. Önünü halledeceğim onu.
Bir dakika ben nasıl
Bir şey diyeceğim, uçurmasın seni.
Yusuf çık.
Bende direnç var, o yüzden sizi uçurmasın.
Yusuf çık.
Oo reis ya.
Adam lavcı ya.
Gelin şimdi ticaret.
İlk başarımı ben aldım.
Bunlar niye gelmiyor? Aa burada yollarını kesiyormuş.
İnflen neredesin?
Aa Brut.
<gasps> Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Bırakın bırakın bırakın. Aga yapma be.
Ya ben hep inflen öl, öleceksin öleceksin dedi, öldüm sonra.
Aga ölmeme sistemini niye bıraktın ya elinden?
Kalkan varken değiştiremiyorum.
Sen biraz kısıl orada, tamam mı?
Ee, şeyine
Biz geri döneceğiz o zaman, oradan gireceğiz portala. Oo, bir sürü Ender Pearl atmışlar. Oha, ilk defa Ender Pearl atıyor Piglinler.
Oha. S S alın.
bana da attılar bu.
S S alın aynen. Elmas çapıyı alayım şuradan. Tamamdır, elmas çapı geliyor. Ve bam.
Adam ya, adam gidiyor.
Peach, sana bir hediyem var. Gel, buraya gel. Neredesin?
İyi.
Abi adam benim itemlerimi çaldı, sana hediye
Ee, geldim.
Al bak.
veriyor.
Bu ne?
Senin için.
Netherite
Oo, bir şey yapayım. Ender Pearl ee, çok fazla oldu şu anda. Bir dakika.
kaç tane var?
sekiz on var yani şu anda on sekiz tane Ender Pearl var.
Peach orada eksik bir şey fark ettin mi?
Tamam. Hadi gelin gidelim. Hadi gelin.
Bir şey diyeyim, ben odun da buldum.
Biz de geliyoruz savcı.
Arkanızdayım, arkanızda. Ağaç falan buldum burada.
Neredesin?
Ha gördüm gördüm gördüm.
Ağaç falan büyütüyorum.
Adam ya, tipe bak.
Adam gelmiş ya.
Tamam, şu tarafa doğru gidiyoruz. Herkesi takip etsin beni.
Oğlum ölüyorum, ölüyorum, vurmayın, ölüyorum.
Bir saniye.
Benim dokuz tane var.
Birini kö köyden çaldım böyle.
Aa buldum buldum ver buldum. Burada şu anda. Bu çankta.
Avcı.
Şöyle bir.
Oo.
Buldun mu?
Evet. Sen buldun mu?
Ee, ben yok geliyorum senin yanına geleyim.
Yukarı çıkın, benim olduğum yerden gelin. Oha. Bug'a girmiş yalnız. Dediğim gibi.
Çölde hayatta kalarak demir set oldum.
Oha direkt burası Yusuf, ne alaka?
Bir dakika, ne?
Sadece burası var.
Sadece portal odası mı var?
Geldim.
Ve bir tane bile göz yok.
What? Bence bug'a girmiş. Yani normalde böyle değildir herhalde.
Bende son bir tane kaldı. Bir şey diyeyim.
Abi bir
Dur dur
Oh.
spawn point alaydın.
şunu bir. İnflan gel.
Aa, spawn point almayı unuttuk.
<chuckles> Üçü de gitti.
İnflan abi ateş direnci bassaydı onu.
Arkadaşlar ölmek yok. Ölmek yok. Dönmek de yok. Hadi go.
Bende var. Ama sana vermeyeceğim. Sen bana ölüyorum diyor.
Tamam.
Ya adam direkt çıktı ya.
Oo direkt kuleye attım direkt. Oha.
Yusuf Ender Pearl.
Şöyle şöyle bir gelir mi?
Hadi bakayım.
Gençler gelin spawn point alın. Yatak var bende.
Tamam.
Oh. Oh. Az kalsın ölüyordum. Dur.
Lan narrator açtı. Narrator go back.
İki.
Ezra bu arada şey yapıyor. Pörçüyor. Oo, burada bir tane kule varmış.
Kaç tane kaldı?
Bir tane daha kule bitti. Aa, bir tane şurada varmış.
Nasıl patlattım ama? Üü.
İnflan
Evet, bir, bir arkadaşımız eksildi.
Geliyorum.
Ben öldürüyorum bu arada.
T N T var mı kimsede?
Abi şimdi influencer.
Bende hasar oku var bu arada. Şunu vurayım.
Yusuf T N T'nin var mı hiç?
Ee, dört tane var T N T'm.
Bende dokuz tane, bende dokuz tane var.
Geçen geçenki gibi öldürelim mi?
Al Peach. Olur olur. At, attım şuraya. Şuraya bak.
Ee, lava olan var mı?
Bir şey değil mi? Bir canım var bu arada.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Çok korkuyorum.
Ben neredeyse geldim.
Bana hareket etmiyor bu arada ben.
Şunu ye. E, Peach şunu ye, çabuk ol. Şunu ye. Attım şeyi ye.
Tamam.
Oh!
<laughs>
Oh, tamam tamam, no problem. Bende hasar oku var. Hasar okuyla dolarım şu anda.
Ben ge Gençler ben şimdi speedrunner yapacağım, iyi izle.
Oo!
No!
Ejderha yedi yüz yirmi derece döndü az önce. Durun durun, T N T'leri şimdi
Avcı.
Ay ay.
patlatmayın, bekleyin.
<laughs> Adam uçuyor.
Seni mi uçurdu yine?
<chuckles>
<laughs>
Adam uçuyor ya.
<chuckles> Hemen uçmayı kolladım.
Kodurlara özel uçma yeteneği. Tamamdır, şimdi vurmayın, şimdi vurmayın, daha vurmayın, daha
Hemen şöyle.
Şuradaki alsanıza.
vurmayın. Bir dahaki purge'tuğu zaman şimdi şey yapacağız.
Çakmak. Çakmak.
E, T N T'yle patlatacağız.
Çakmak.
Yap yap yap.
Ama gerçi burada
Purge'uyor, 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 purge'uyor. Çabuk yak, çabuk yak, çabuk yak.
dur. Dur yak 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 yak.
Bir dakika yakıyorum.
Yaktım tamam tamam kaç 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 kaç.
Görüşürüz. Oo!
Ha, işte bu.
Yes!
Ya iyi plan senin yüzünden kaçırdık abi.
<laughs> Oh!
Of.
Tam da M L G yaptım. Enderman'lar saldırıyor bana.
Ah.
Dur dur, bunlar benim bir kere öldürsün.
İşe yaramıyor.
Ee, ölü ölüme totemini şimdi şey diyecekler. Harca bunu, sinir oldum falan diyecekler. Evet arkadaşlar, buyurun.